Hazır mısın? Ben de hazırım. Herkese merhaba. Ben şuraları şöyle süpürdüm. Geldim. Hop, süpürgem düşüyordu. Bir saniye şöyle koyayım. Şimdi bir şu giyim odası kaldı. Süpüreceğim. Eşyaları toplayacağım. Burada çamaşırlar kuruyor. Kurutabildiğimi kuruttum. Çünkü dışarısı çok isli şey kokuyor yani. Soba isi kokuyor.
Anne bak.
Ne izliyorsun? Evet. İnce'de Gabe'i açtım. Onu çok seviyor. Netflix'te var Gabe'in Hayal Evi. Bir yandan hamur oynuyor. Biraz kek yaptım ona. Kek yedi. Evin halini gör.
Acı bir tane.
Bir daha yok artık. Şimdi artık akşam yemeği saati geliyor. Tamam mı? Tamam. Ben şimdi süpürürken o oynadı. Şimdi ben ona oturması için Gabe'i açtım. Çünkü burayı temizlemem lazım ama şu koltukları süpürüp kılıfları kaldırmam lazım. Çünkü kameram düştü bakın. Yani leke hem de şey dolu. <laughs> Bak göreceğim ya nasıl duruyor. Bunlar da benim böyle elimin altında hep ya. O yüzden burada duruyorlar. Ben şimdi hızlıca burayı toparlayayım. Şöyle üstten tozunu almıştım zaten buraların. O yüzden tozunu almayacağım. Sadece halısını falan kaldırıp şimdi zaten izlersiniz. Detaylıca bir temizleyeyim.
Şöyle tertemiz halımı göstereyim. Mutfağım temiz oldu. Bütün her yeri toparladım, temizledim. Banyomda zaten temizlemiştim. Viladamı da boşalttım. Şimdi paspasını da çıkartırım. Şeyleri de makineye attım. Örtüleri ama netlemedi. Ay çok yoruldum ama. Şimdi İnci'nin şeyini kapatalım. Şurada Zeki'nin bütün çamaşırlarımı yıkadım yani. Bütün haftalık çamaşırlarımı yıkadım. Senin annem. Bunları toplayacağız. Şimdi şunları şöyle şuralara yerleştireyim. Çoğunu da salona kaldıracağım çünkü oynamıyor. Her yer kurumuş hamur parçaları. Bu aralar çok hamurlarla oynuyor ama her yer çok dağılıyor tabii. Ben de eğer bir bakacağım. Tek başıma duş almaktan, yani evde tek başıma, yani İnci'den başka kimse yok da hani bir şey olmaz inşallah. Hemen duş alıp geleceğim. Çünkü çok terledim ve yoruldum. Bugün hem yemek yaptım, kek yaptım. Onları duş aldıktan sonra konuşalım. Bundan şey düşüyor. Şu an telefonu nasıl koyacağım bilemedim. En oluru bu şekilde. Ben daha önce sizde hiç aldığım böyle cilt ürünlerini falan paylaşmamıştım. Onları paylaşmaya karar verdim. Zaten daha önce bu kadar efendim İnci bana sesleniyor sanırım. Bu kadar böyle düzenli zaten herhangi bir şey kullanmıyordum. Şöyle yaparsam nasıl olur? Düzenli bir şey kullanmıyordum. Mesela şunu görüyorsunuz. Şunu. Bunlar mesela iz şu. Bunlar mesela daha yeni çıktı. Ben de kendime bir güzellik yaptım diyebilirim açıkçası.
Şimdi şöyle size kullandığım setleri göstereceğim. Şimdi şöyle Selenes markasının, benim cildim karma bir cilt. Selenes'in bu yüz yıkama jelini kullanıyorum. Ama öncesinde bu Claderm'in kil maskesini kullanıyorum. Ben zaten bunu daha önce kullanmıştım. Ama sonra bir daha almadım. Yani devamı gelmedi. Kendime şu kapatıcıyı aldığımda bunu da yanına hediye göndermişlerdi. Bu da böyle sanırım yanlış hatırlamıyorsam somon yağlı bir cildi besleyen bir kapatıcıydı ama çok memnunum. Çok güzel gerçekten. Neyse bunu aldım ama bundan çok ekstra memnun kalmadım. Elimdeki bitti. La Roche'un ben kullanıyordum. Bu seti kullandım daha önce. Aslında bundan daha çok memnunum. Bu Tony de bunun jelinden daha çok memnundum açıkçası. Ama denemek istedim. Çünkü bu La Roche-Posay'ın muadili diye söylüyorlardı ama gene kullandım, hani böyle yoğun yapılı olduğu için az gidiyor. Yine kullandım ama çok süper değil. Yani mesela bir daha bunu almam açıkçası ama güzel yine, hani kötü değil. Daha sonra bu niacinamide serumu kullanıyorum. Bunu da siyah nokta ve gözenekler için. Gözle görülür şekilde bir değişme olmadı cildimde. Bayağıdır kullanıyorum. Çünkü ben bunları Kasım indiriminde aldım. Şu an aralığın ortasındayız yani. Bayağıdır kullanıyorum. Şu an gözükmüyor ama şişe neredeyse yarılandı. Şimdi yine süreceğim. Şey yapmıyorum yani. Sabah akşam, bazen sabahları çok yapamasam da her akşam, günde sadece haftanın bir günü yapmıyorum. İlk kullanmaya başladığım zamanlarda haftanın 3 günü yaptım. Hani cildim alışması için aside. Ama şu an sabah akşam yapıyorum. Dediğim gibi sabahları her zaman yapmasam da yapıyorum. Bu creamco da benim ilk defa aldığım bir üründü. Bunları bir takip ettiğim bir Instagram'daki bir kızın adını şu an hiç hatırlamıyorum yani. Olsa söylerim. Böyle bloklu falan bir şeydi. Ama yine isteyen olursa böyle paylaşırım. Hani bulurum takip ettiklerimden. Size de atarım. Bu Cream Co'nun bu hyaluronik asit konuşamıyorum. <laughs> Bu da aynı şekilde. İkisi, bu daha krem yapılı, bu daha serum. Bu kremi, bu serumu. Ama bunlardan efsane memnunum. Yani cidden cildinizi böyle dolgunlaştırıyor. Yani böyle nasıl diyeyim, parlatıyor. Nemlendiğini gerçekten hissediyorsunuz. Dönüşümlü bunu geceleri yatmadan, bunu gündüzleri bazen günde 2 kere bile kullanıyorum. Hem sabah kalkınca kullanıyorum mesela. Hem de mesela bu saatlerde duş aldıysam tekrar gece bunu tekrar şey yapmıyorum. Zaten bu da bayağı yarıladım bunu da. Çünkü gerçekten güzel. Şimdi göstereceğim. Bakın yarıladım şurada. Hem de içeriği de güzel galiba bunun. Öyle çok bakmadım ama muhtemelen öyle olması lazım. Bunlar da benim şu anlık cilt bakım rutinimde olanlar.
Daha başka var mı gösterebileceğim? Hayır, yok yani. Şu an aklıma gelenler bunlar. Yine böyle dönüşümlü olarak kil maskeleri falan kullanıyorum. Garnier'in mesela, onu çok kullanıyorum. Yani ondan hiç vazgeçmiyorum. Beyaz kil maskesi var ya, onu seviyorum yani onu. Ve gerçekten temizlediğini de düşünüyorum. Ama bu Kraderm dediğim gibi daha önce kullanmıştım, memnundum. İkinci kez geldi, şimdi daha düzenli kullanmaya çalışıyorum. Benim cildimde leke yok açıkçası. Hani belirgin bir leke yok. Sadece sivilce izleri var. Hani leke değil, iz olarak var. Bir de gözene şurası sorunlu bölge yani. Sorunlu demeyeyim ama sadece siyah noktalar var. Burada da gözenekler açık. Hani gözenekleri bir şey düzelmese bile hani %100 en azından şu siyah noktalar gitse çok sevineceğim. Bakalım, uğraşıyorum ama yani bu Purest'in bu serumundan da %100 memnun kaldım diyemem. Ama internete baktığınızda sanırım 8-12 hafta sonra şeyini görüyor musunuz? Etkisini öyle görüyor musunuz? Bakalım şimdi yine süreceğim. Efendim? Geleceğim. Gene videolar arasında sizle paylaşırım. Eğer aklınızda varsa kullanmak. Şimdi bunu süreceğim. 20 dakika sonra nemlendiricimi süreceğim. Dolu. Mu?
Evet.
Çok mu? <laughs> Hadi.
Ben değil.
Ben gideyim mi?
Bu Ahmet.
Hı.
Bu da babam geldi.
Tamam. <laughs> Sen ben yokmuşum gibi davran ya.
Buraya korkmuş, bu da Ahmet, bu bitmiş.
Çok. Ha.
Böyle küçük bitmiş.
Evet.
Bu baba bu da kapta bakmış.
<laughs> Burada kahve içiliyormuş. Burada kahve yok muymuş? Hayır.
Bu kalem büyük.
Uzun.
Hocam.
Ha.
Küçük.
Kısa.
Gida.
Hı. Hadi.
Bu araba bitmiş. Bu da dede bitmiş.
<laughs> Evet, aferin sana. Ha, sen şimdi yap. Ben sütümü mayaladım. Buraya koydum. Tabii duşumu aldım. Serumu sürdüm ama kremi kim 20 dakika sürecek yani.
Anne bak.
İnce yedikten sonra süreceğim. Şimdi şey yaptım. Barbunya ve bulgur pilavı yaptım. Yanına da yoğurt.
Anne bak.
Canım çok güzel durdu. Evet.
Anne bak. Bak.
Şimdi İnce ile ben bu kitapları okurken İnce hızlı hızlı yesin. Çünkü yoruldu. <coughs> İnce'ye böyle sufla mı? Amerikan servis aldım. 17 ya da 27 liraya almış olmam lazım.
Hadi açma.
Evet, sıcakmış anneciğim. 17 ya da 27'ye falan almış olmam lazım ama bayağı güzel yani şeyi. Bir tane böyle pembe var. Bir tane de şurada Şöyle beyazı var. Ve gerçekten şu an mesela kamerada ne görüyorsanız öyle güzel. Hatta daha açık rengi. Ay yavaş, yemek yemeye değer. Bu da aynı şekilde. Çeşit çeşit kullanıyoruz, en azından böyle hani heves oluyor yani onun için. Atma bebeğim yere. Ver bana yerine kaldırayım. Neyse şimdi İnci güzelce yemeğini yesin. Ben de ona kitap okuyayım. Okuyayım sonra babası gelsin.
Ama neden ama?
Almayacağım, tamam. Hadi başla bakalım. <laughs> Kitabı bırak da yemek ye. Hadi bak baban gelecek şimdi.
Hı.
Burada da köpeği yara olmuş. Köpeğin tuvalet kağıtlarıyla sarmış. <laughs> Şimdi yemeğini yedi. Güzelce de bitirdi. Şimdi biz kendimize koyduk. Şurada da şöyle turşumuz var mis gibi. Mor lahana neydi ya? Mor havuç koyduğu için kayınvalidem böyle lahanalar mor oluyor. Çok güzel oluyor. O da ya sütlaç yapmış ya muhallebi yapmış bilmiyorum. Tatlı göndermiş. Burada dağınıklar var. Turşunun devamı burada. Şöyle taşma ihtimaline karşı poşete koyuyorum da netlesin. Böyle bol bol turşumuz var. Biz sanırım bir 3 kilo kadar falan bir kornişon turşu bitirdik. Ay çok kötü çıkıyor. Bu da ikinci turşumuz. Bunu da afiyetle yiyoruz inşallah. Ama şu an çok kötü çıkıyor çözünürlük. Neden öyle? Herhalde ışıktan. Biz yemeğimizi yedik. Ama İnci bize gelmek istemedi.
Evet.
Onu da babaannesini çağırdık. Onlar ikisi şu an oyun oynuyorlar. Biz şu an eve dönüş yolundayız.
Baksana burada kapısı var mı?
Yürüyüşümüzü yaptık. Bir yumurtayla peynir aldık.
Yok değil mi? Bunun kapısı var mı?
Bilmiyorum. Biz de Zeki ile yürüyüş yaparken ki hobilerimiz arasında evlere bakıyoruz. <laughs> Ne diye bakıyoruz?
Yani tek katlı müstakil evler olduğu için böyle hani buralarda çünkü hepsi kentsel dönüşüme uyum sağladığı olduğu için böyle tek tek kalanlara şey bakıyoruz böyle merakla bakıyoruz, hevesle bakıyoruz aslında.
Tek katlı müstakil evler var bizim böyle bu sokaklarda. Şirin yere yakın sokaklarda. Dönüşmemiş yerler. Yani güzel ve şanslı olanlar var. Çünkü bahçeli tek katlı, müstakil tek katlı.
Önceden büyük ihtimal buralar zengin mühitmiş.
Kimleri
Yani zengin mühit derken zengin değil de
çok sesin duyulmaz ama belki.
hani böyle tek katlı bahçeli eski evler olur. Müstakil. Ya onlardan tek tük kalmış.
Öyle yerler. Neyse onlara bakıyoruz işte. Burası bizim olsa falan gibisinden. Planlar, hayaller.
Bu gözlerin dükkan.
<laughs> Niye benim dükkan ya?
<laughs> Karşıdan müşteri görüyorsun.
<laughs> Bu şimdi şurası kuaför dükkanı. Burası bizim hep böyle yürüyüş yaptığımız yol. Mesela ben İnci'ye giderken diyorum ki ben kuaföre gidiyorum diyorum ya. Yürüyüş yaparken İnci bana diyor ki anne sen buraya mı geliyorsun? Diyorum ki hayır, ben sana göstereceğim nereye geldim ama yakın zamanda yılbaşından öncesi gittiğimde kuaför İnci de yanımda götüreceğim. Görsün çünkü çok merak ediyor yani ben nereye gidiyorum. Öyle işte kolum ağrıdı. Şimdi yürüyüşümüzü yaptık, eve gidelim. İnci uyutalım.
Kahve içer misin?
İçmeyeceğiz değil mi? Akşam ben uyuyorum.
İçmeyelim değil mi? Benim de içesim yok kahve ama otururuz, bir şeyler yeriz, sohbet ederiz.
Yavaş.
Ben İnci'yi çoktan uyuttum. Saat şu an 19.30'da uyudu. Korktun mu?
Canım evde kar mı yağıyor?
<laughs> Evet. Çünkü saçlarım hafif nemliyken dışarı çıktım ya, şu an üşüyorum yani. Patiğimi de giydim, ceketimi de giydim. Size böyle son yaptığım punch işlerini gösterip sonra videoyu kapatıp yarına hemen hazırlayacağım. Çünkü şu an kapanış olarak çekiyorum. Videomun çoğunu İnci uyuturken editledim. Şimdi şunlarla uğraşacağım. Şunlar ikisi yılbaşı topu, bu da bardak altı. Biraz kamera küçük çıkıyor ama büyükler. Mesela şöyle bir tane bardak altı yaptım. Şöyle göstereceğim yani el kadar böyle büyük yani şeyle bir. Şu kavanoz kapağı kadarla eşit yani büyüklüğü. Şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Bundan iki tane yaptım. Zeki ile bana. Şu. Yarın da okul dönüşü
Ne yapacağız onları?
sütlü kahve fincanımızı bunun üstüne koyacağız.
He, ben de önümüze takacağız <laughs> dolaşacağız.
Dur ön kamerayı çevireceğim. Bunlar böyle ben anahtarlık yaptım. Şunlar Asya'nın, ablamın, Efe'nin, bunlar görümcemle masalın. Şunları toka niyetiyle yaptım. Şöyle. Tabii ben bunu arkadan tutkal sürdüm. Bunu mesela kendime yaptım kahve köşesine böyle. Şu an tabii sertler. Ama bunları arkasına keçe yapmam lazım. Mesela şu biraz daha tatlı ama şu biraz daha kızgın panda gibi oldu. <laughs> Bunların arkalarına güzel bir keçe yapıştırmam lazım ki hani arkası da güzel gözüksün. Mesela bu anahtarlık olacak ya, mesela şimdi böyle olmaz yani. O yüzden bir yarın ipçiye gideceğim. Soracağım var mı yok mu? Hani bizim burada kumaş satan bir yer neresi var bilmiyorum. Muhtemelen internetten sipariş vereceğim. Keçe siparişi vereceğim. Çünkü keçe koyuyorlarmış bunların arkalarına. Böyle bir şeyler oldu. Ondan sonra bunlar da böyle renkleri. Şimdi üşenmezsem bir videoyu ayarlayayım da bunları yapacağım. Şu kaktüs, bunu da bardak altı yapacağım. Fincan ya da bardak. Bunları yılbaşı ağacına süs olarak yapacağım. Ağacı da artık bu haftadan sonra kurarız. Çünkü İnci hevesli yani ağacı kurmaya. Hem fotoğraf dışarıda evlerde mesela kurulan evler falan var. Camın önünde kuran evler var. Onlardan heves ediyor bizde kuran da. Bir de fotoğraflarda görüyor koridordaki. Öyle işte. Ama inşallah en yakın zamanda da punch işini yani size profesyonel olarak anlatamam tabii ki nasıl yaptığımı. Ama işte iğneyi ipe sokma, işte yönünü nasıl yapıyorum falan diye kolay bir video çekmek çok istiyorum. Yine bir 10 dakikalık bir video çekerim, böyle hızlandırılmış yaptığım bir örneği. Sizinle de paylaşmış olurum. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.